Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte piyasayı incelemeye çalışacağız. Bitcoin'deki son duruma bakacağız ve bizleri bekleyebilecek önemli tarihler hakkında yine yorumlarda bulunacağız. İlk olarak Bitcoin'in fiyatından başlayacak olursak son yirmi dört saatte yüzde altı nokta yirmi dörtlük bir değer artışı var. Onun dışında dün biliyorsunuz yüzde on seviyelerinde bir kayıp vardı. Piyasa çok sert bir şekilde düşerken ardından hızlı bir şekilde toparlamasıyla şu sıralar, e, bayağı bir ünlendi açıkçası. Bir aylık periyoda baktığımızda belli bir seviyede gitgeller yaşadı. İşte yüz binlere yükselip sonrasında doksan beşlere düştü. Sonra tekrardan benzer tablolar ve ardından biliyorsunuz çok sert bir şekilde yetmiş sekiz binlere kadar, e, yetmiş dokuz binlere kadar düştü. Sonra tekrar hızlı bir şekilde toparladı derken yine sert bir geri çekilme. Yani gerçekten çok volatil bir piyasanın içerisindeyiz şu anda. Ee, özellikle bu zaten, e, volatil hareketler kaldıraçlı işlemlerde biraz daha temkinli olmaya, e, zorluyor. E, bunu tekrar tekrar belirtelim. Kaldıraçlı işlemleri kullanıyorsanız özellikle biraz daha dikkatli olmakta şu sıralar fayda olabilir. Saniyeler içinde Bitcoin'in fiyatı yine görüyorsunuz dört yüz dolar daha arttı mesela. E, bu nedenle biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Gerek short pozisyonu açıyorsanız gerek long pozisyon açıyorsanız çok hızlı bir şekilde, e, yüksek kaldıraçlı pozisyonları tasfiye edebiliyorlar. Dikkatli olalım bu konularda. Onun dışında genel kripto piyasasına baktığımızda korku açgözlülük endeksi CoinMarketCap verilerine göre yirmi beş puan seviyelerinde ve yine biraz daha aşağılara doğru indiğimizde Ethereum'da yüzde yedi nokta seksen sekiz, X R P tarafında yüzde altı nokta altmış seviyelerinde, B N B'de yine yüzde altı, Solana'da yüzde dokuz seviyelerinde, A D A Cardano'da yüzde yirmi seviyelerinde yükseliş görüyoruz. Ee, onun da, onun dışında yine aşağılara doğru indiğimizde farklı altcoin'lerin yine güzel performanslar sergilediğini de rahatlıkla gözlemleyebiliriz. Yani piyasa genelinde tekrardan bir pozitif hava hakim ama, e, mesela bugün güzel gidiyor piyasa, ertesi gün yavaş yavaş yavaşlıyor ve sonrasında sert bir düşüş yaşanabiliyor. Böyle bir piyasa içerisindeyiz. Geçtiğimiz birkaç gün biraz daha böyle devam etmişti. Bu nedenle insanların hala bir şüphesi var. Hala temkinli davranıyorlar. Bence de şu anda temkinli olmak biraz daha faydalı olacaktır. En azından Bitcoin şurada düşen trendi kırana kadar bence biraz temkinli davranılabilir. Ee, onun dışında yine, e, Ethereum tarafında bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend kırılım, kırılımı, e, biraz daha insanları teşvik edebilir. Yani biraz bunları, e, görmek lazım. Şu anda piyasa şurada zaten çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Yani böyle bir tablo insanların canını yakıyor. Çok fazla bir şekilde yakıyor hem de öyle böyle değil. Ee, burada hızlı bir şekilde yükseliş, ardından ertesi gün hızlı bir şekilde düşüş. Sonrasında tam tekrardan düşüyor diyoruz. Hızlı bir şekilde toparlıyor. Ertesi gün yine bir yükseliş. Çok ilginç bir piyasadayız. Dikkatli olalım arkadaşlar. Tekrardan uyarımızı yapalım. Şimdi önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor? Biraz bunlara dair konuşalım isterseniz. Ee, Ninja Traders X'in, e, paylaşımı Ticaret Bakanı Lutnick Trump, Kanada ve Meksika'ya uygulanan gümrük vergilerini yarın çek-, geri çekebilir denmiş. Yani bugün itibariyle, e, burada vergilendirme ile ilgili, gümrük vergileri ile ilgili yeni bir gelişme yaşanabilir. E, bunun yansımalarını şu anda piyasada görüyoruz zaten. Piyasada yeniden bir, e, artış havası hakim. Onun dışında, e, yine Ninja News nokta i o'nun haberi, Trump'ın kripto zirvesine katılacak önemli isimler açıklandı. Donald Trump, e, ev sahipliğinde bir kripto para zirvesi gerçekleştirilecek arkadaşlar. Sektörün önde gelen isimleri bir araya gelecek ve dijital varlıkların geleceği ve kripto stratejik rezerv planı üzerine tartışmalarda bulunacaklarmış. Ee, yine biraz daha aşağılara indiğimizde, e, zirveye kimler katılıyor? Coinbase C E O'su Brian Armstrong, Kraken Edge C E O'su Arjun Sethi, Chainlink kurucu ortağı Sergey, e, Sergey Nazarov, Exodus C E O'su J P Richardson ve Paradigm'in kurucusu, e, kurucu ortağı Matt Huang ve Michael Saylor da, e, zirvede yer alacaklarmış. Kripto düzenlemeleri masaya yatırılacak. Özellikle kripto stratejik rezervi ile ilgili biliyorsunuz, e, piyasayı fazlasıyla heyecanlandıran bir haber başlığı var ve burada Bitcoin ve Ethereum gibi kripto paraların yanı sıra Cardano, Solana ve X R P gibi A B D merkezli projelerin bulunacağını biliyoruz. Burada özellikle Chainlink'in C E O'sunun da buraya gelecek olması beni heyecanlandırdı. Acaba, e, Chainlink, e, bu plana dahil edilebilir mi? E, zaten şu anda bir beklenti içerisinde piyasa, işte şurada biliyorsunuz, e, Solana, X R P ve Cardano eklendi ama buraya acaba yeni altcoin'ler eklenecek mi veya eklenirse hangi altcoin'ler eklenir? Bunların bir beklentisi içerisindeyiz. E, piyasa yeni altcoin'leri de açıkçası beklemiyor değil. E, zirve A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, e, Komisyonu'nda yaşanan son, e, gelişmelerin ardından düzenleniyor. Ocak ayında eski S E C Başkanı Gary Gensler'ın görevden ayrılması sektörde büyük değişimlere yol açtı. Son haftalarda S E C, Kraken, ConsenSys, e, ve Coinbase'e karşı açtığı davaları geri çekerken Gemini ve Yuga Labs'e yönelik soruşturmaları da sonlandırdığını açıkladı. Burada X R P ile ilgili, e, biraz konuşmak lazım. Biliyorsunuz Ripple ve S E C arasındaki dava devam ediyor ve bu davanın gidişatı ile ilgili de, e, bence yeni gelişmeler yaşanabilir. Önümüzdeki süreçte, e, burada dava ile ilgili en azından bir askıya alma veya davanın sonlandırılması gibi durumlar yaşanabilir. E, bu tip olayları da, bu tip haberleri de yakından takip edebileceğiniz haber sayfalarını, e, takip edebilirsiniz. E, anlık bir haber burada fazlasıyla kıymetli oluyor. E, biz elimizden geldiğince videoları hazırlamaya çalışıyoruz ama biz videoyu hazırlayana kadar veya kapak fotoğrafını vesaire ayarlayana kadar bir süre geçiyor. E, bu nedenle haberin etkisi de biraz kaçmış olabiliyor ama elimizden geldiğince hızlı bir şekilde yine yürütmeye çalışıyoruz. Telegram kanalımıza bu sayede katılabilirsiniz. Orada biraz daha haberleri anlık olarak paylaşabiliyoruz. Bitcoin bu arada doksan bin dolar seviyesine ulaştı arkadaşlar. doksan bin üç yüz yetmiş seviyelerinde şu anda, e, güzel bir performans sergiliyor. Bakalım sürdürebilecek mi bu yükselişi? Bu bizim için çok daha kıymetli.
E, şöyle grafiğe baktığımızda günlük grafikte doksan bin dört yüz seviyelerindeyiz şu an itibariyle. E, bizim için önemli nokta ortalama doksan beş bin sekiz yüz doksan altı bin üzerinde kapanışlar. Burada düşen trendin kırılması piyasayı biraz daha rahatlatacaktır. Ocak ayının ortalarından itibaren başlayan bir düşen trendimiz var ve bu düşen trendin kırılabilmesi için ortalama doksan beş bin sekiz yüz doksan altı bin bölgeleri üzerinde kapanışlar gerekiyor. İlk etapta doksan iki bin altı yüz bizim için önemli bir seviye. Biraz daha yukarısında doksan dört bin yedi yüz bir diğer önemli direncimiz. Destek olarak baktığımızda e, şu anda aşmış olduğu dok-, e, seksen dokuz bin üç yüz bölgesi önemli bir destek. Biraz aşağısına baktığımızda seksen altı bin yüz otuz dokuz yine bizim için önemli bir destek noktası görüyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde, e, birkaç kez bu bölgelerden destek bulmuş. Güzel bir şekilde desteklerimiz çalışıyor. E, umarız olası geri çekilmelerde tekrardan bu bölgelerin altında bir hareketlilik görmeyiz. Umarız piyasanın gidişatı daha çok yukarı yönlü olur diyelim. Ee, onun dışında Ethereum tarafına bakacak olursak Ethereum'da da, e, bizim için önemli nokta iki bin yüz bölgesinin üzerinde kalıcılık sağlanmasıydı. Burada direnç olarak iki bin beş yüz yirmi altı bölgesinden direnç buldu ve aşağıya doğru bir geri çekilme başlattı. Sonrasında tekrardan bugün itibariyle piyasadaki yükselişte Ethereum'da gitmeye çalışıyor. iki bin üç yüz bölgesi önemli. iki bin üç yüzün üzerinde kapanışlar sonrası iki bin beş yüz bölgesi yeniden bir sonraki hedef olacak ve iki bin beş yüzlerin de üzerinde kapanışlar sonrasında artık burada Ethereum için de düşen trend bölgesi hedef olacak. Burada Ethereum için, e, Aralık ayından itibaren, Aralık ayının ortaların, ortalarından itibaren devam eden bir düşen trend var ve bunun kırılımı sonrası hem Ethereum tabanlı altcoin'lerde hem de Ethereum'un bizzat kendisinde bir altcoin, e, rallisi başlatabilecek potansiyel bence görebiliriz. Bu seviyelerin kırılımı bu nedenle önemli. iki bin beş yüz seviyesi önemli dediğimiz gibi biraz daha yukarısında iki bin sekiz yüz seksen, iki bin dokuz yüz ve üç bin dolar bölgesi kritik. üç bin dolar bölgesi üzerinde kapanışlar burada düşen trend için konfirmasyon almamıza faydada bulunacaktır diyelim. Onun dışında Bitcoin dominansı yine sert bir şekilde yükseldi. Dün, e, biraz daha stabil devam ettiğini görüyoruz. Günlük tabloya baktığımızda belli bir skalada devam etmiş. Çok bir, e, volatilite yok Bitcoin dominansında. Bir önceki gün çok sert bir şekilde yükselmiş ama onun dışında Bitcoin dominansında, e, iki gündür çok büyük hareketlilik görmüyoruz. Günlük tabloya baktığımızda yüzde altmış bir otuz seviyelerinde. Şu anda biraz daha piyasa, e, Bitcoin odaklı hareketlendiği için, e, belki burada biraz yükseliş görebiliriz ama onun dışında, e, piyasanın da şu anda Bitcoin'e ayak uydurması sebebiyle dominansta çok büyük oynaklık göremiyoruz iki günden beri. Bu da bizim için elbette pozitif bir gelişme. yüzde altmış nokta elli sekiz altındaki kapanışlar altcoin'ler adına pozitif olacaktır. yüzde elli sekiz ve aşağısındaki kapanışlar çok daha güçlü bir altcoin piyasasını bizlere taşıyabilir diyelim.
Onun dışında X R P'ye de bir bakalım. X R P tarafında da e, yeniden düşen trend bölgesini e, aşmaya çalıştığını görüyoruz. Yani fiyat bazlı baktığımızda bu bölgenin üzerinde tekrardan bir hareket gelmiş. Direnç noktası iki nokta elli dolar bölgesi burada direnç olarak çalışmış görüyorsunuz. dört saatlik grafiğe baktığımızda buradan bir tepki almış. Ardından e, iki mum düşmüş ve şu anda tekrardan bu seviyenin üzerine doğru hareket yapmaya çalışıyor. Burada biraz daha net bir şekilde görebiliyoruz. iki buçuk dolar bölgesi üzerinde güçlü hareketlilik sağlayabilirsek iki altmış sekiz ve üç dolar seviyeleri X R P için yeniden bir sonraki önemli hedef. Destek olaraksa e, burada sırasıyla iki buçuk dolar bölgesi önemli ama bu seviyenin altında kapanışlar yaparsa ortalama iki kırk dörtler ve iki yirmi altı iki yirmi yedi bölgesi bir sonraki önemli destek noktamız. Onun dışında son olarak Solana'ya da bir bakalım. E, Solana ile X R P'nin grafikleri biraz benziyor. Yine bir düşen trend kırılımı var. Sonrasında tekrardan düşen trendin içerisine girdi ve şu anda bu bölgenin üzerinde bir konfirmasyon almaya çalışıyor. Bizim için önemli nokta e, belki yüz elli dolar bölgesi psikolojik bir eşik olabilir. yüz ellinin üzerinde kapanışlar yapabilirse yüz yetmiş bölgesi, daha da sonrasında iki yüz üç dolarlı seviyeler yine önemli direnç noktalarımız. Destek olaraksa yüz otuz dokuz yüz kırk bantları önemli destek. Daha da aşağısında e, belki yüz on sekiz seviyeleri, yüz yirmi seviyeleri yine güçlü destek diyebileceğimiz noktalar. Onun dışında şu anda piyasa adına söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.